Arkadaşlar bugün sizlere semizotu yemeği yapacağız. Şimdi semizotumuzu yaptık, te- temizledik, yıkadık. Arkadaşlar şimdi yağımızı koyuyoruz. Arkadaşlar yağımızı koyduk. Şimdi kıymamızı koyuyoruz. Şimdi altını yakıyoruz. Şimdi kavuruyoruz. Arkadaşlar kavurduk. Şimdi soğanımızı, büyük soğanımızı katıyoruz. Bunu da kavuruyoruz. Arkadaşlar kavurdu. Şimdi içine salçamızı katıyoruz. Böyle kavuruyoruz iyice. Arkadaşlar salçamız kavurdu. Şimdi semizotumuzu katıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar şimdi karıştırdıktan sonra suyumuzu koyuyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bir kase daha su atıyoruz. Şimdi tuz döküyoruz. Şimdi bu kadar yeterli. Arkadaşlar iyice karıştırıyoruz. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Tencerenin kapağını da kapatalım. Arkadaşlar on dakikadır pişti. Şimdi pirincimizi ekliyoruz. Bir çay bardağı yarım. Şimdi karıştırıyoruz on dakika bekliyor. on dakika pişecek böyle.
Şimdi bundan sonra servise hazır. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.